Şimdi birkaçtır beni takip eden yaşça benden büyük, benle yaşıt, benden küçük, benden bayağı bir küçük takipçilerim hep aynı konuyla ilgili benimle iletişime geçtiler. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama konunun özünde aile meselesi ya da kız arkadaşı meselesi var ve hepsinin standart bir problemi var: kadın. Şimdi en son bir tane arkadaşımla, kardeşimle mesajlaştım. Bilgilerimi paylaşayım dedim. Kardeşim yani <laughs> biz maalesef erkekler olarak çok duygusal canlılarız. Çünkü bizi yetiştiren öğretmenimiz, annemiz ve sana gerçek duygusuyla duygusunu veriyor. Çünkü o zamana kadar babasını kandırıyordu. Varsa erkek arkadaşını ya da kocasını kandırıyordu. Ama oğlunu kandırmıyor. Çünkü o onun, o onun içinden geldiği için sen o saf, te- temiz sevgiyle büyüyorsun annene karşı. Ve kadınlar da tam tersi. Kadınlar ilk rakibiyle beraber doğuyor annesi. O yüzden kadın kadının düşmanıdır. Ve ilk aşık olduğu, ilk çıplak tenine dokunduğu kişi babası. Ve babasına benzeyen, iyi seviyorsa, anlaşıyorsa babasına benzeyen, eğer sevmiyorsa babasına benzemeyen birisine aşık oluyor. Sonuç itibariyle sen erkek olarak ne kadar erkek olursan ol kardeşim, mutlaka diz çökeceğin bir kadın olacak. Yani her erkeğin diz çöktüğü bir kadın var. Bunu sakın ama sakın unutma. Ya anan, ya karın, ya kızın, ya sevgilin. Ama bir kadınla ilgili mutlaka bir diz çökeceksin. Sıkıntı şu. Diz çöktükten sonra kalkabiliyor musun? Yani çünkü biz erkekler o kadar duygusalız ki sadece bir kez seviyoruz maalesef. Ve o bir kez sevgi bittikten sonraki sevgilerin senin sadece onun temeli olmuş oluyor. Tabii o sevdiğin zaman yapmış olduğun hareketler, hatalar akıllıysan tecrüben haline geliyor. Bak kardeşim, kadınlar bir kere kuvvet sever. Bunu unutmayacaksın. Şimdi e, dünyada üç temel kuvvet var. Beden kuvveti, dil kuvveti ve para kuvveti. Şimdi size ekranlardan birkaç YouTuber ya da işte sanatçı kimse artık o, para kazanın, para kazanın, para kazanın diye böyle ahkam kesiyor ya. Onlar sadece aç köpek olan kadınlarla beraber olabilecekler. Ya da zengin kadın avlamaya çalışacaklar. Çünkü öbür türlü ne beden kuvveti ne de akıl kuvveti, dil kuvveti var. Tabii dil kuvveti beyinden geliyor. Beynin çalışıyorsan dilin çalışıyor çünkü.
Velhasıl sen hayatta paran için mi beraber olacaksın, kadınla beraber olacaksın? Zekan için mi, yoksa tatlı tatlı konuşup tatlı tatlı dinlediğin bir kadınla mı beraber olacaksın? Şimdi maalesef o kadar güzel duygusal taklidi yapıyor ki kadınlar. Bu benim görüşüm tabii. Çok iyi rol yapıyorlar. Ve hep duygusal olduklarını söylüyorlar ama hep. Tamam, inanıyorsun, diyorsun ki tamam bunlar duygusal canlılar. Sonra biraz aklını kullanıyorsun. Çünkü sen soru sorabildiğin kadar akıllısın. Soru sormaya başlıyorsun. Okey, bunlar duygusalsa diyorsun ki o zaman dünyadaki aşk romanlarını, yani dünyaya global olmuş, etnik kökene değil, bütün dünyada kabul gören aşk romanlarını kim yazıyor diye bakıyorsun, hepsi erkek. E, aşk şiirlerini yazana bakıyorsun, erkek. Aşk şarkıları, o da erkek. E oğlum bunlar duyguyla yazılmıyor mu? Hani sizdiniz duygusal olan? E bir, bir bakıyorsun, sevdiği insana ulaşmaya çalışan cinsiyeti hep erkek. Yani hep erkek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve duygusal olarak da hep erkek var. Ama duygusal olduğunu söyleyenler hep kadın. Burada bir tezat var şimdi. Ve şimdi sen burada para kazanıp paranı kuvvetlendirirsen, cebini kuvvetlendirirsen, bak para kazanma demiyorum sana, o ayrı bir konu. Sadece para kazanmaya odaklı olursan ve kendini geliştirmezsen diyorum. Sapla samanı ayır. Şimdi zaten hep para kazanmamaya çalışırsan, kendini geliştirmeye çalışırsan bedenen ve beyinen, zaten çok para kazanmaman gerektiğini öğreniyorsun. Gerek yok diyorsun yani buna. Çünkü kendi vizyonunu aşmaya başlıyorsun. Yani her şeyin para olmadığını, evet paranın da bir mutluluk kaynağı olduğunu ama mutluluğun kendisi olmadığını, bunu en güzel, samimi bir şekilde anlaman için maddi durumu, gelir durumu düşük insanların sohbetlerine bakıyorsun. Daha samimi. Ya da maddi durumu, gelir yüksek olan insanların sohbetlerine bakıyorsun. Daha mental, daha maddiyatçı. Yani kadınlara bakıyorsun birbirleriyle işte o kocam bana bunu aldı, şunu aldı tartışması yaparlar. Belki de ötekisi de bindiği teknenin, aldığı helikopterin havasını atıyordur belki de falan. Ama öbür tarafta daha samimi şey oluyor. O zaman para hiçbir zaman için ne sağlığı ne mutluluğu alabiliyor. Aksi halde Türkiye'nin çoğu bilir bunu. Rahmi Koç, Rahmi Koç muydu? Rahmi Koç diye bir şey var. Bütün hastaneleri, ambulansları, ambulans uçakları var. Adam devlet hastanesinde öldü. Patates püresi yiyebiliyordu yani. Ya da Sabancı'nın evladıyla ilgili söylediği laflar falan.
Şimdi e, ayrılmış olduğunuz kız ya da işte ayrılma noktasına geldiğinizde bir ilişkide, biraz önce e, konuştuğum arkadaşa hitafen söylüyorum bunu. Ve hepimizin de başına geldi zaten bu. Günün sonunda şey dersin. Amına koyayım ben bu hale nasıl geldim ya? Ya bu ben değildim amına koyayım. Bunları nasıl yaptım dersin. Yaptırırlar kardeşim, yaptırırlar. Yani sen kesinlikle kadınlardan daha üstün olduğunu düşünme. Sadece fiziksel e, üstünlüğün var, olgunsal üstünlüğün var. Olaylara tepkilerin tarafından daha erkeksi, daha mantıklı tepkiler verirsin. Olayları daha iyi okursun, gidişatı daha iyi görürsün falan filan. Kadınların akılları özellikle son nesilde şeytani çalışıyor, rahmani değil. Ama eski kadınlar rahmani çalışıyordu, şimdikiler şeytani çalışıyor. Görmüyor musunuz? Bir tane kızcağız kayboldu. Sonuç yasak ilişki. Şimdi haliyle ilişkiyi her zaman kadın başlatıp kadın bitiriyor arkadaşım. Bu bir gerçek. Yani sen götünü de yırtsan, yani istediğin kadar yakışıklı ol, istediğin kadar paralı ol, bir kadın sana izin vermediği sürece ona yaklaşamazsın. İzin verdiği kadar yaklaşırsın. Ve asla ne yaparsan yap, taklalar at, amuda kalk, ördek taklidi yap, ağzında kuş tut, önüne bırak, dil çıkar, böyle fino fino takıl. Yine de kadının yani umurunda olmaz. Ama sen erkek olarak umurunda olmayan bir kadın sırf giyiniyor diye ya da bir duruşundan dolayı yelkenleri suya indiriyorsun. Çünkü senin en zayıf olduğun yer orası maalesef. Çünkü orası kanla beslenen bir organ. Oraya kan pompalandığı zaman vücudundaki kan oraya pompalanıyor haliyle sertleştirmek için. Ve beynine oksijen çıkmıyor, anladın mı? Hemoglobin seviyesi, alyuvar ve akyuvar beyne çıkmıyor. Oraya doluyor çünkü ve sen ataların söylemiş olduğu gibi sikinin doğrultusunda hareket ediyorsun. Ya da kalkmış sikin dinaman olmaz lafıyla hiçbir şey düşünmeden gidiyorsun. Çünkü beynine oksijen gitmiyor. O yüzden demişler ya, ateşi görünce erimeyen altın, altını görünce erimeyen kadın, kadını görünce erimeyen adam kalitelidir diye. Hangimiz kaliteliyiz? Tabii hangimiz kaliteliyiz derken eğitim anneden başladığı gibi toplum içerisinde de eğitim kadından başlıyor. Yani bizim Türk kadınlarımız maalesef biz Türk erkeklerini e, kaba saba işte böyle görgüsüz, konuşmayı bilmiyor, işte davranmayı bilmiyor, yaklaşmayı bilmiyor diye ithamlarda bulunsa da onlara nasıl davranacağımızı bilmeyen canlılarız biz. Ama herhangi bir yabancı bir kadına konuştuğunda onların vermiş olduğu tepkiden dolayı sen afallıyorsun. Diyorsun ki lan ne oluyor? Hani o kadar güzel hanımefendi tepki veriyor ki olumlu ya da olumsuz. Sen şaşırıyorsun onun vereceği tepkiden. Çünkü başka bir tepki bekliyorsun falan yani.
Sonuç olarak ilişkin bitti ya kardeşim senin. Hiç önemli değil. Vallahi çok şey kazanıyorsun. Yani her zaman şunu söylüyorsun. Erkek olarak veriyorsun, yapıyorsun, koruyorsun, saklıyorsun, paylaşıyorsun, düşünüyorsun falan filan. Düşündürüyor çünkü seni. Belki anneni hatırlatıyor anaçlığı. Belki yani başka bir şey, ilk sevgi, ona karşı çok şey hissediyorsun ama kadın bunu algılıyor. Kadınlar maalesef güçlü gördüğü erkekleri elde etmeye çalışırlar. Doğurganlık üzerine olduğu için. Şeylerde e, doğa kanununda da bu vardır. Bak bir şey aslana, iki tane aslan orada kavga ettiriyor. Piç ondan sonra gidiyor birbirini yenen kuvvetli aslanı kendine veriyor. Lan niye kavga ettiriyor ikisini de ver gitsin. Ver kurtul, amacın çiftleşmek değil mi? Ne yapacaksın yani? Amcanın oğlu mu kızacaksın? Namus davası mı yapacak? Yok. <laughs> Anladın mı? Yani doğalarında var bunun. Yapacak bir şey yok yani. Ve hala seni güçlü olarak seçer. O gücü elde etmek için, o gücü paylaşmak için. Neyse istedi o güç. Dil mi, beyin mi işte yani, fizik gücün mü, para gücün mü neyse. Sana kral gibi davranır, seni kral gibi hissettirir belki de bir prens gibi. Sonra seni alır, maymuna çevirir. Ondan sonra yapmış olduğu hareketleri beğenmez. Çocuk gibilerdir yani. Onlara bir duvar koyarsın ve her seferinde o duvarı kırmak isterler. Yapılarında bu vardır çünkü. Her bir o kadar da güç severler falan yani. Önemli olan düşmek değil abi. Ne zaman nasıl kalktığındır yani. Kalkmasını bileceksin. Şunu unutma. Yani bir şeye olanın dini imanı olmaz derler ya. Bu bak atalar çok doğru söylemiş arkadaşım, anladın mı? Yani gerçekten onların kafaları çok değişik çalışıyor. Senin benim gibi değil yani, anladın mı? Sen senin baktığın açıdan bakmıyorlar. Hep bencil, hep kendilerini düşünen. Yani düşünsene. Yani a, ilişki bittikten sonra aldım ceketimi çıktım gittim. Niye oğlum aldın ceketini çıktın gittin? Zaten sen yapmadın mı o kadar şeyi? Niye bırakıyorsun? Ya da mutlaka dikkat edin, ayrılan kadın, evli ya da bekar fark etmiyor. Ayrılan kadın arka tarafta background'unu hazırlamıştır. Sonra buradaki güçten vazgeçer. Anlatabildim mi? Ya da işte bir yere bir gömü yapmıştır. Bir yerini sağlamlaştırmıştır. Maddi manevi neyse artık. Sonra terk eder yerini. Garanticidir kadın yani. Senin gibi değildir. Senin gibi aptal cesaret yoktur. Alır ceketini çıktım. Ben niye alıp ceketimi çıkıyorum? Sen git. Eşitiz. Eşit değil miydik arkadaşım? Yani şu anda eşit, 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 eşit diye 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 bize psikolojik baskı yapıyorlar. Üzerine eşitlik adı altında bize dördüncü sınıf muamele geliyorlar. Bak birinci sınıf her zaman kadınlar, bunu unutma. İkinci sınıf ve üçüncü sınıf hayvanlar ve bebekler. Onlar da güzelliklerine göre yer değiştirir. Onların kararıdır onlar. Dördüncü sınıfta sensin. Yani sen birinci sınıfa hizmet etmeni bekliyorlar. Ettiğin zaman da seni maymuna çeviriyorlar.
Çünkü artık onlar eşitler. Sen yapıyorsan onlar da yapar. Mantığında varlar maalesef. Ve herkes bu kadar özgür olduğu zaman ilişki düzeyleri de tabii haliyle sıradanlaşıyor. Çünkü bir şey eğer çoksa orada bir bokluk vardır. Yani eğer bir şeyin çok reklam yapıyorsa alma almayacaksın kardeşim. Eğer bir yerde bir şeyler çok konuşuluyorsa onda bir sıkıntı vardır. Bak ondan uzak duracaksın. Anlatabildim mi? Net diyorum size yani. Ve ilişkiler de bu kadar çok olduğu zaman bir değeri kalmıyor. Kadınların en az üç dört tane görüşmüş olduğu flörtleri var. E sen erkek olarak aynı şekilde. Ve bunu ne kadar çoklaştırırsan o, o kadar çok bayağılaşır. Bu kadar çok bayağı olduğu yerde de hiçbir şeyin değeri ve kalitesi kalmaz. Sadece kaliteliymişin gibi gösterirsin. Yani düşünsene, bir yerde bir söyleşi duydum. Biraz ağır ama çok haklı abi. Şimdi desem ki ben sana şu kız arkadaşının fotoğrafını versene biraz cebimde taşıyayım desem ağzım yüzümü kırarsın ama herkes de, özellikle de profili açık olanlardan bahsediyorum. Orada bikinili fotoğrafı var yani şimdi. Ya da senin aynı şekilde değişen bir şey yok. Ya da ben çok geri düşünüyorum, bilmiyorum yani. Ama bana göre baktığında artık ilişkilerin hiçbir şekilde değeri yok. Herkes rol yapıyor. Bir bakıyorsun ilk bir ay, iki ay böyle aman Allah'ım mükemmel resimler, çok mutluyuz ayakları. Ondan sonra bir bakıyorsun birbirlerini engellemişler, nefret duyuyorlar, kusuyorlar falan filan. E ne oldu oğlum o kadar büyük aşk? Kim kim maymun etti? En çok üzülen kim? Erkek. Niye bu kadar çok üzülüyorsun? Neden bu kadar çok teslim oldun? Neden bu kadar çok inandın? Kimseye inanma, paranoyak kal diye bir laf var. En çok da bana göre kadınlar için kullanılacak bir laf. Çünkü asla inanamayacaksın, güvenemeyeceksin. Çünkü yani inanamazsın yani. Senden hep bir güç bekleyecekler, senden hep bir kuvvet bekleyecekler yani. Parası olmayan ya da kuvveti olmayan adamı anası bile sevmez. Düştüğünde anan bile en sonunda bırakır seni. Bir hikayem var, anlatayım mı bilmiyorum ama ben bin, iki bin onda bir motor kazası geçirdim. Sol bacağımı kaybediyordum. Suprakondiler femur kırığı oldu falan. Bacağımın, sol bacağımın dört parmak üzerinden alınacaktı. Sonra ağır bir ameliyat geçirdim falan filan. yirmi dört gün hastanede kaldım. doksan dört kiloyla, e, o zamanlarda kürek, tekrar kürek milli takımına girebilmek için deli gibi antrenman yapıyorum. doksan dört kiloyla hastaneye yatıp yirmi dördüncü gün çıktığımda yetmiş yedi kiloydum. Bütün kaslarım atrofi olmuştu falan. sekiz ünite kan verdiler falan. Cart çurt. Neyse. Doktor dedi ki yedi ay sonra ayağa kalkabilirsin dediler. Beni iki ay sonra Erenköy'e yatırdılar. Rehabilitasyon merkezine, deli hastanesine değil.
Ama nasıl isyan ediyorum arkadaşım, anladın mı? Ama nasıl isyan ediyorum böyle? Lan benim başıma gelebilecek mi bu? Ben işte mankenlik yaptım, ben öyle dizilerde oynadım, ben işte şöyle Türkiye şampiyonluğum, ben nasıl olurum falan. Ağrıma gitti ama öyle böyle değil. Tabii böyle insan ilişkilerini de çok severim. İnsanlarla muhatap olmasını da severim böyle işte konuşmasını, dinlemesini. Kat kat geziyorum. Bursaspor'un şampiyonu oldu seni kardeşim. Tarih. Bir tane çocuk vardı, adı Bülent. Böyle muhabbet ediyoruz. O zamanlar PlayStation iki falan var. Benim odamda da PlayStation iki var falan. Ondan sonra iki hafta falan kaldım. Sonra çıktım. O çocukla son muhabbet ettiğimizde çıktım. Çocuk Bostancı tarafında böyle sahil plajında böyle her zamanki yere böyle bir metre yere bana yine her zamanki akılla bana bir şey olmaz mantığıyla bir metre yere kırlangıçlar, balıklamalar falan atlıyorlar. Sonra Fuğgan abi dedi, atladım dedi, tak diye bir ses geldi dedi. Boynu kırılmış. Ondan sonra kafasının üzerine direkt atlayınca boynu kırılır zaten. Böyle kasarsan kendini çat diye kırılır. Normalde boynu böyle sağa sola çevirdin, ön arkaya çevirdin sert bir şekilde kırılmaz zaten yani. Sert bir darbe gelmesi lazım. Kırılan vertebral kemikleri vardır işte orada. Vertebral kemikleri herhangi bir tanesi o sırt kemiği, omuriliğin kemiğinin kıçına kadar olan herhangi bir yerden kırılsın. Oradan aşağısı felç kalır zaten yani. Bunu herkes bilir. Abi dedi, atladım dedi, bir ses geldi dedi. Ve dedi, hiçbir yerimi hareket ettiremiyorum. Ve boğuluyorum dedi. Şey yok mu bu el arabası taşıyan çocuklar? Onlar da denize giriyormuş. Çocuğun bir tanesi fark etmiş. Şimdi atlıyor, çakılıyor, boynu kırılıyor, yukarı doğru kalkıyor ama hareket edemediği için ölüyor, anladın mı? Nefessiz kalıyor. Çocuğun bir tanesi işte o el arabası olan çocuklardan, kağıt toplayan çocuklardan bir tanesi kolluyor, çıkartıyor bunu falan filan, kurtarıyorlar. Altı aydır yatıyor. Şırıngayla besleniyor. Ne? Yani yemek yediğini biliyor, ne tuvaletini yaptığını biliyor, ne sadece gözleriyle hareket edebiliyor. Bu boynunu bile çeviremiyor. Allah kimsenin başına vermesin. Hiç unutmam bu rakamı. Böyle sırt üstü yatıyor. Ben de yanında oturmuşum, böyle muhabbet falan filan ediyoruz. Ondan sonra yatağı bazen kaldırıyoruz falan, PlayStation oynayacağız. İmkanı yok tabii. Sadece muhabbet ediyoruz falan. Adam altı aydan beri orada. Fuğgan abi biliyor musun dedi. sekiz bin sekiz yüz altmış üç tane de delik var abi dedi, tamam mı? Böyle bir de bakıyor. Algılayamadım abi. Tamam ilk önce. Dedim ki ne deliği lan? Şimdi çocuklar böyle yatıyor ya tavana. Bakarken görmüş olduğu manzara altı ay boyunca sadece tavan olduğu için can sıkıntısından oradaki delikleri saymış. Sonra dedim ki tövbe. Yani en azından kırılan bir bacağım hala var ve acısını hala duyabiliyorum. Ertesi gün çıkma talebi ettim. Çıktım.
Ve tekrar spora başladım, spora döndüm falan filan. Sonuç olarak ben tabii ertesi gün çıkmak istedim. Dediler ki eğer bak çıkarsan bir daha gelemezsin. Sonuçta herkes buraya gelmek istiyor. Dedim, tamam yani öyle hastaların ihtiyacı vardı. Çıktım. Sonra işte bir iki üç ayda bir ya da iki üç hafta bir oradan arabayla yolum geçerken falan filan uğruyordum. Doktorlarla falan muhabbet ediyordum. Baktım yok. Annesi de terk etmiş. Ve anne çocuğunu terk ediyor. Çünkü anladın mı? on yedi yaşında çocuk nereye kadar bakacak ki diye düşündü belki de. Vicdani mi? Ahlaki mi? Bilmem. Onu ben karışmam. Son ben Hatice değil neticeye bırak- bakarım. Bırakmış. Düşme. Erkek olarak düştüğün zaman kalkacaksın. Mecbursun yani. Ve mutlaka hata da yap. Bak ne kadar çok düşersen o kadar çok kalkarsan o kadar çok kuvvetlenirsin. Yani öldürmeyen acı kuvvetlenir mantığıyla devam edeceksin. Ve o yüzden sana diyorum ki arkadaşım sen erkeksin, erkek olmak zorundasın ve gladyatörlerden tut, ilk insanlar diye söylenen o saçmalıklardan tut, şu zamanımıza kadar bile her zaman kuvvetli olan değil, kuvvette devamlılığı olan kazanıyor. Dayanıklılık kazanıyor. Sınava giriyorsun, dayanıklı olan, stres yönetimi olan kazanıyor. Yarışa gidiyorsun, dayanıklı olan kazanıyor. Maç uzatmalara gidiyor, kramp giriyor milletin kıçına başına, dayanıklı olan skor değiştiriyor. Vesaire vesaire. Sen antrenmanlarında, tekrar dönelim öz konumuza. Sen antrenmanlarında hep kuvvet çalışırsan, hep aynı antrenmanı yaptığından dolayı overtraining, sürantre olacaksın ve belli bir zamanın sonra sana tiskinti gelecek, yapamayacaksın. Ama fonksiyonel çalışıp kasının dayanıklılığını arttırdığın zaman zaten kas şaşırdığı zaman gelişeceği için daha fit bir görüntü elde edeceksin. Ben biraz iri gibi gözükebilirim. Evet, bir iriyim, atletik tarafım var ama seksen sekiz ile doksan arasında değişiyorum şu anda. Sabah tartıldığımda seksen sekiz kiloydum. Ama kaslarım da dolu olduğu için devamlı fonksiyonel çalıştığımda hem atletik hem dik hem de iri gözüküyorsun. Tabii iriden kastım kaba değil. O yüzden sen erkeksin, dayanıklı olmak zorundasın. Çok sert vuruyorsun diye altındaki sana bravo demeyecek. Ama devamlı vuruyorsun diye bravo diyebilir. Anlatabildim mi? Yani anlayabileceğin tarzda konuşuyorum. O yüzden hata yapmaktan korkma.
Ama lütfen burada bir şey anlatırken ben tecrübe etmiş olduğum şeyi size anlatıyorum. Ya da te- gerçekten tecrübe etmemiş olduğum şeyi, yaşamadığım şeyi burada anlatmıyorum. Sonuç olarak sizin yaşadığınız, o yaşamış olduğunuz şeyi ben de yaşamış oluyorum. Yani benim yaşamış olduğum şeyi sen de yaşıyorsun. Yani şunu şöyle düşün. Bir şiir okuyorsun ya da bir şarkı dinliyorsun. Şarkının boyutu ne olursa olsun. O şarkı dinlediğin zaman şey demedin mi arkadaş ya? Lan, lan beni anlatıyor ya. Hayır abi, adam kendini anlatıyor. Sadece kendince anlatıyor. Yani o da aynı duyguyu yaşamış, onun yeteneği varmış, kağıda dökmüş. Sen de o duyguyu yaşıyorsun. Sadece sencesiyle devam edeceksin hayata. Sencesiyle. O senceyi yaşayabilmen için de sadece fiziğini geliştirme. Anladın mı? Vizyonunu da geliştir. Kendini de geliştir yani. Sadece para kazanmaya odaklanma. Para kazanırken kendini de daha iyi seviyeye hazırlamaya çalış. Daha iyi seviyeye kazanmaya çalış. Her zaman bir bilgi daha fazla kazanmaya çalış. Hepsi bu kadar. Çok fazlasına gerek yok. O zaman sen sen olacaksın. Yaptığın hatalar sana tecrübe getirecek. Bu kadar basit. Yaptığın hatalarla bilgileneceksin. Bilgi de sana tecrübe getirecek. Hata yapmaktan korkma yani anlayacağın.